Kalemlerden de yirmi dört tane aldık. Bak nasıl boyuyor.
Çok güzel boyuyor.
Elvan bana çocuk odası da aldı. O da yarın gelecekmiş. Anneme ne söyleyeceğiz hiç bilmiyoruz.
Babam sen niye Elvan'a çocuk odası aldırıyorsun ki? Ben sana alırdım.
Gerek yok. Ben ödeyeceğim zaten Elvan'a parasını.
Babam benim bir gitmem lazım, tamam mı? Yarın gelirim, şu okullara bakarız beraber. Hadi görüşürüz. Sen gelsene be.
Şşt! Yine çam çerçeve indirmeyin, gebertirim. Söyle.
Meleğin ilk okula başladığı güne şahit oldum. İlk kalemi sen aldın, ne bileyim kalem tutmayı sen öğrettin. Sırtına ilk çantayı takan kişi sensin. Peki ben?
Anlamadım.
Ya Sefirin kızı, kızıma bir çanta almama bile müsaade etmedin.
Sancar ben... Elvan bana sormadan almış.
Sorsaydı ne değişecekti? Aman biz duralım bu zevki babasına mı tattıralım diyecektin. Bak senin burnun dik, benden bir çöp bile almıyorsun, eyvallah. Ama o da benim kızım ya. Kızıma bir oda bile alamıyorsam. Benden çaldığın sekiz yılı ben nasıl telafi edeceğim?
Ya tamam, haklısın. Elvan'a ödersin odanın parasını. Ayrıca Meleğin okul taksitlerini de bölüşürüz. Oldu mu? Yani sonuçta o kadar da iyi maaş vermiyorsunuz. Hepsini karşılayamayabilirim.
Merak etme. Yeni işinde güzel bir maaş veririz.
Yeni işim?
Hadi ben gittim, iyi geceler.
Sancar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demek yeni iş? Ben Marina'da çalışmaya devam edeceğim.
Tamam ben aksini iddia etmedim ki, Marina'da çalışmaya devam edeceğim. Bak beni tutuyorsun ha, benim işim var.
Sancar! Sancar! Sancar beni delirtme. İstemiyorum ben yeni bir iş falan. Marina'dan başka bir yerde çalışmam.
Yarın Sefirin kızı. Hele yarın bir olsun. Her şey değişecek. Bu gece yalan. Yarın sabah gerçek.
O ne demek?
Biliyor musun? Söylediğin her şeye inanan bir adam olmayı çok isterdim.
Ama değilsin.
Değilim.
Heh, şimdi konum geldi, çıktım ben de. Asorti Pansiyon diye bir yer.
Beni de al.
Ya senin ne işin var Allah aşkına?
Gediz beni de al dedim. Sancar bir şeyler karıştırıyor. Çabuk.
Tamam Nare, bağırma, geliyorum.